Deniz börülcesi Karadeniz'de yetişir mi? Deniz börülcesi Karadeniz'de yetişir mi? Bölgede yer alan toprak yapısının yanında yağışlı ve nemli iklim börülcelerin tuzlu topraklarda gelişmesini engeller. Deniz börülcesi sıcak iklim ve tuzlu topraklar üzerinde yetişen bir bitki türüdür. Bu bitkinin yetiştirilmesi için Mayıs ayından itibaren ekimler yapılır. Yaz aylarında ise mahsuller toplanır. Karadeniz genel yapısıyla deniz börülcelerinin yetişmesi için uygun ortamı sağlıyor olsa da sürekli yağış alması burada yetiştirme yapılmasını engeller. Deniz börülcesi neden Karadeniz'de yetişmiyor? Deniz börülcesi tuzlu toprakları ve kıyı bölgelerini tercih ettiği için Karadeniz'in genel iklim ve toprak koşullarına uyum sağlamaz. Karadeniz bölgesi nemli, ılıman, yağışlı iklimle karakterizedir. Bu bölgelerde tuzlu topraklar, deniz kenarındaki habitatlar, deniz börülcesinin doğal olarak yetiştiği Ege ve Akdeniz iklimine daha az uygundur. Deniz börülcesi yalnızca toprak yapısı ve yağışlar değil, aynı zamanda hava koşulları nedeniyle de Karadeniz'de yetiştirme yapmanın mümkün olmadığı bir üründür. Deniz börülcesi soğuğa karşı hassas olabilir. Karadeniz'in kış aylarında daha serin sıcaklıkları bitkinin sağlıklı büyümesini engeller. Bu nedenlerle deniz börülcesi tuzlu topraklarda sıcak, kuru iklim şartlarında daha iyi yetişme eğilimindedir. Bu da Karadeniz bölgesinde doğal olarak bulunmasını zorlaştırır. Özel yetiştiricilik ve düzenlemeler ile deniz börülcesi Karadeniz'in batı bölümünde belirli alanlarda yapılan özel düzenlemeler sonrasında yetiştirilebilir. Deniz börülcesi hangi illerde yetişir? Bu bitki özellikle tuzlu topraklarda kıyı bölgelerinde yetişen bitkiler olduklarından Türkiye'de Ege ve Akdeniz bunun için en uygun olan yerlerdir. Burada börülcelerin kendi kendine yetiştiğinin de görülmesi mümkündür. Ege bölgesinde İzmir, deniz börülcelerinin yetiştirilmesine uygun bir ortamı sunar. Özellikle Aydın'da kıyı ilçeleri nedeniyle Ege bölgesinde bir diğer yetiştiricilik alanları arasında yer alır. Karadeniz'de yetiştirilme sağlanmasa da Akdeniz bölgesi oldukça uygundur. Akdeniz bölgesinin önemli turistik destinasyonu olan Antalya'nın tuzlu toprakları sıcak iklimiyle yetişime en uygun olan yerlerden birisidir. Mersin Akdeniz kıyısında yer alması nedeniyle bitkinin yetişimi için uygun bir diğer bölgedir. Aynı zamanda Adana bölgesinde de deniz börülcesinin yetiştirilmiş olduğunu görmekteyiz.